Merhaba. Bugün sizlerle değişik bir zeytinyağlı dolma tarifi paylaşacağım. Arkadaşım Tanya'nın annesinin tarifi, Sultan Hanım'ın zeytinyağlı dolması diyeceğiz. Rum usulü bir zeytinyağlı dolma bu. Kapya biberlerle yapacağız. Malzemelerimi sayayım size. 12 tane kapya biberim, dereotu, maydanoz, nane, limon, kuru soğan, yeşil soğan, tuz ve karabiber kullanacağız. Ve pirincimiz var. Şimdi öncelikle pirinçleri her bir dolma biberi için bir kaşık olmak üzere, bir yemek kaşığı olmak üzere 3, 4, 12 kaşık ayırdım. Çünkü benim 12 adet biberim var. Şimdi bunu bir güzel yıkayacağım. Ve yıkadıktan sonra kabıma koydum. Şöyle atıyorum onu. Ve malzemelerimi ince ince doğruyorum. Şimdi her 4 biber için bir sulu limon sıkıyoruz. Bu ölçüyü unutmayın. Limon suyumuzu döküyorum. İçine tuzumuzu ilave ediyoruz. Şekerimizi koyacağız. Zeytinyağının olmazsa olmazı biliyorsunuz şeker ve zeytinyağı. Ve harika zeytinyağımızdan da bir bardak dolusu dökeceğiz. Ve içine karabiber ilave ettim. Başka da bir baharatımız yok. Bu şekilde karıştıracağız. Biraz daha karabiber koyabilirim. Karabiber herkesin kendi tercihidir. Harcımız ile biberlerimizi dolduruyorum. Şu şekilde. Hatta elimle doldurayım. Daha doğru olur.
Biberlerimiz hazır şu anda. Kapatmak için şöyle kürdandan yardım alacağım. Şu şekilde açılmasın diye. Şimdi yaptığımız dolmaları kaplara koyacağım. Pişirme kaplarına. Şimdi dolmalarımız hazır. Üstlerine birer bardak su dökeceğim. Ve fırına bu şekilde atacağım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst pişirme fırında pişireceğiz. Sonucunu göreceğiz. Tam bir saat geçti ve zeytinyağlılarımız pişti. Şimdi çıkaracağım, sizlerle paylaşacağım. İnanamayacağınız kadar güzel kokuyor ve de çok güzel oldu. Şöyle size göstermek istiyorum. İkincisi hala fırında. Nefis oldu. Şu şıkır şıkır kaynıyor şu anda hala. Şimdi sunumu alacağım. Şu şekilde aldım. Müthiş lezzetli. Kapya biberden yapılmış Sultan Hanım'ın zeytinyağlısı hazır. Hepinize afiyet olsun.